Sorunun cevabını istiyorum ben.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta nasıl kostüm yapılır onu göstereceğim ama Minecraft'a girmenize gerek yok.
Benim burada sözü geçen Açıkgöz ailesi içerisinde bu sözde sosyal medyada veyahut da 85 milyonun karşısında çok ağır bir
Play Store'da halledebiliriz. Play Store'a bir dakika. Buraya bir dakika.
söylentiler geliyor kulağıma.
Ne oldu oğlum? Tamam. Buraya
Şimdi ben ilk yayında 2 saat 40 dakika yayınımızda 1 saat 13.
Skin Master.
dakikada geçmiş olduğum bir altyazı var.
Skin Masters yazacağız buraya arkadaşlar.
O altyazının üzerinde size bir soru sormak istiyorum sadece.
Bunu gördüğünüz gibi. Daha sonra burada hangisi o?
Bir para meselesi var. 40 milyon para meselesi var.
Bir dakika. Bu mu?
Benim böyle bir paradan haberim yok.
Ha, yok bu değil.
Bende böyle bir para yok.
Bu arkadaşlar.
O parayı ben hiçbir zaman görmedim.
Mavi olan, üstünde M harfi olan bunu indiriyorsunuz.
Ben böyle bir
Hemen hızlıca indirelim.
Benim böyle bir paradan haberim yok.
Hemen iniyor zaten.
Böyle bir para hiçbir zaman görmedim.
84 100 in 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 in.
Arzu Hanım'ın da bu kadar mal varlığının olduğuna ben kanaat getirmiyorum. Çünkü neye dayanarak bu oraya verildi?
Ya açıyoruz arkadaşlar.
Ben bunu öğrenmek istiyorum. Benim en büyük sorunum bu.
Ne oluyor oğlum?
Ondan sizin vermiş olduğunuz her cümleye ben cevap vereceğim.
Yaşımızı belirliyoruz. Ben gerçek yaşıma gireceğim.
Teşekkür ederim.
Burayı daha sonra açıyorsunuz.
Nasıl ben bu konuyu anlayamadım ya.
Okey diyorsunuz.
Bilmiyorum ki Ayşegül, ben de hiç bilmiyorum.
Daha sonra burada istediğiniz karakteri alabilirsiniz.
Ama bu şu an şey karalama kampanyası başlattılar.
Mesela ben bunu almak istiyorum ya da yok.
Esra'ya, olabiliyor musun? O adamı azarlamış herhalde. Ondan.
Yok, bu haçlı, onu almam. Mesela bunu almak istiyorum. Buna tıklıyorsunuz.
Kendi serveti.
Burada karakterimiz var. Bu yanda favoriler, düzenle, indir. İsteyenler bunu düzenleyebilir. Ama indir diyor. Neyse, burada en alttaki yeşile tıklıyorsunuz. Ve burada Minecraft'a gönderiyorsunuz.
Bakacak dur.
O yüzden reklam izlemeniz lazım.
O ne lan?
Arkadaşlar reklam bitti. Minecraft'ta aç diyorsunuz. Minecraft'ta aç diyorsunuz.
Ayaz bir şey söylüyor sana.
Arkadaşlar. Evet.
Şöyle açıklayayım.
Gördüğünüz gibi
Telefona bağlı değil ha.
Minecraft'ımız daha sonra açıldı. Orada Minecraft'a tıkladığımız için şununla aç diyordum.
Ben
Hemen Minecraft'ımızı açalım.
kendi kendime çalışıp mücadele eden,
Bu da 65'te.
Ha?
kendi başıma çalışan bir esnafım.
Bir dakika.
Olanı anlatayım.
Minecraft açıldı. İçeri aktarma başlatıldı.
Cümlesinin sonunu alayım. Sonrası ben size bütün cevaplarını vereceğim.
Başarıyla içeri aktarıldı diyor. Soyunma odası
Tabii. Murat her şeyi konuşabilir. Ben her şeyin cevabını 40 milyon olan parada ne gördüm ne işittim.
açıldı. Hangi karakterimi sileyim? Bu. Bunu silemiyor muyum?
Kesinlikle öyle bir para varsa da kimse ifade
<laughs>
Kardeşim bunu anlatacağım ama bir saniye, ben şunu bitireyim cümleyi, söyleyeceğim.
Ha, tamam. Burada bir dakika, seçtiğiniz karakterin şurada yeşil var.
Benim gelirimin kadar değil yani o kızına kalana ederim.
Ortadaki. Ona tıklıyorsunuz. Aşağı kaydırın. Ben de bayağı skin indirdim. Burada arkadaşlar.
Annesinden kalan da bir ufak bir miktarda arazi.
Burada tıklıyorsunuz şuradakine. Daha sonra karakterin üstüne kullana tıklıyorsunuz ve artık o sizin şimdiki karakteriniz.
İki tane güzel ekmekçi dükkanı var ama benim gelirim o kadar serveti yok kendi serveti. Ben iki dükkanda kiralık. Hala da ben dükkanları ne sattım ne devrettim.
Görüşmek üzere.
Aynen birikimde duruyor.
Bye bye.
Vardı.